Dünya tarihinin gidişatını değiştiren olayların başında gelen coğrafi keşifler, yeni kıtaların bulunmasıyla birlikte dünya ekonomisinde, siyasetinde ve kültürel yapısında köklü dönüşümler yaratmıştır. Orta Çağ boyunca Asya'dan Avrupa'ya uzanan İpek ve baharat yolları, ticaretin temel damarlarını oluştururken Türklerin bu yollar üzerindeki hakimiyeti Avrupalı tüccarları yeni ticaret yolları arayışına itmiştir. Bu arayış sonucunda gerçekleşen keşifler, yeni ticaret merkezleri ve pazarların ortaya çıkmasını, Avrupalı devletlerin ekonomik ve siyasi olarak güçlenmesini sağlamış, aynı zamanda sömürgecilik faaliyetlerinin ve yerli halklara yönelik baskıların da artmasına neden olmuştur. Coğrafi keşiflerle birlikte Avrupa merkezli yeni bir dünya düzeni oluşurken, bu süreç küresel güç dengelerinin de yeniden şekillenmesine yol açmıştır. Ülkelerin dünya siyasetindeki konumunu belirleyen bir diğer önemli etken ise jeopolitiktir. Jeopolitik, bir ülkenin sahip olduğu coğrafi özelliklerin uluslararası politikadaki etkisini inceler. İklim, yeraltı kaynakları ve yeryüzü şekilleri gibi fiziki unsurlar kalıcı özellikler taşırken, nüfus, ekonomi ve kültürel değerler gibi beşeri unsurlar daha hızlı değişebilir. Jeopolitik konumu güçlü ülkeler hem bölgesel hem de küresel ölçekte etkili aktörler haline gelir. Türkiye, Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarını birbirine bağlayan stratejik konumuyla bu tanıma en uygun örneklerden biridir. Boğazlara sahip olması, enerji yolları üzerinde bulunması, genç nüfusu ve ekonomik potansiyeli Türkiye'yi bölgesel bir güç haline getirmiştir. Ayrıca Türk kültürünün tarih boyunca Orta Asya'dan Balkanlara kadar geniş bir coğrafyaya yayılması, Türkiye'nin kültürel anlamda da bir merkez konumunda olmasını sağlamıştır. Ülkeler arasındaki etkileşim yalnızca coğrafi ve kültürel faktörlerle sınırlı değildir, teknoloji ve ekonomik gelişmişlik düzeyleri de bu etkileşimi doğrudan belirler. Teknolojinin ilerlemesi ulaşım ve iletişimi kolaylaştırmış, küreselleşme sürecini hızlandırmıştır. Bu süreçte ülkeler, ekonomik kapasitelerine göre gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler olarak sınıflandırılmaktadır. Gelişmişlik düzeyini belirleyen başlıca ölçütler kişi başına düşen gelir, eğitim seviyesi, sağlık hizmetlerine erişim ve altyapı kalitesidir. İnsani Gelişme Endeksi ve Küresel İnovasyon Endeksi gibi göstergeler, ülkelerin ekonomik ve teknolojik gücünü değerlendirmede önemli araçlardır. Bu bağlamda dijitalleşme, üretimden eğitime kadar birçok alanda yeni fırsatlar su.